Osmanlı Devleti'nin temelleri 13. yüzyılın sonlarında atılmıştır. Bu dönem Anadolu'da siyasi birliğin bozulduğu ve yeni güçlerin ortaya çıktığı bir süreçtir. Osman Gazi'nin kurduğu küçük beylik, oğlu Orhan Gazi'nin liderliğinde büyük bir devlete dönüşmüştür. Bu dönüşüm stratejik bir vizyonun ürünüdür. Osmanlı'nın kuruluşu sadece askeri zaferlerle değil, aynı zamanda kapsamlı sosyal, kültürel ve idari reformlarla beslenmiştir. Bu unsurlar devletin sağlam temellerini oluşturmuştur. Bu anlatım Osmanlı'nın ilk yıllarına, Orhan Gazi'nin liderliğine ve onun dönemindeki önemli fetihlere odaklanmaktadır. Devletin nasıl yükseldiğini anlamak için bu dönemi incelemek elzemdir. Osman Gazi'nin vefatından sonra Osmanlı Beyliği Orhan Gazi önderliğinde hızla ilerlemiştir. Bu geçiş devletin sürekliliğini sağlamıştır. Osman Gazi, oğlu Orhan'a sadece toprak değil, aynı zamanda güçlü bir teşkilatlanma mirası bırakmıştır. Bu miras, gelecek başarıların zeminini hazırlamıştır. Orhan Gazi, bu değerli mirası devralmakla kalmamış, onu daha büyük ve merkezi bir yapıya dönüştürmüştür. Onun vizyonu, beyliği devlete taşımıştır. Orhan Gazi, devraldığı toprakları modern bir devlete dönüştürmek için büyük çaba sarf etmiştir. Bu çabalar Osmanlı'nın geleceğini şekillendirmiştir. Onun temel çabaları arasında toprakları idari olarak düzenlemek yer almıştır. Bu düzenlemeler devletin yönetimini kolaylaştırmıştır. Ayrıca askeri yapıyı güçlendirmek Orhan Gazi'nin önceliklerinden biri olmuştur. Düzenli ordu fetihlerin anahtarıdır. Fetihlerle sınırları genişletmek devletin büyüme stratejisinin önemli bir parçasıydı. Yeni topraklar, yeni kaynaklar anlamına geliyordu. Orhan Gazi, Osmanlı Devleti'nin ilk kurumlarını kurarak sağlam temeller atmıştır. Bu kurumlar devletin uzun ömürlü olmasını sağlamıştır. Orhan Gazi'nin ilk büyük hedefleri stratejik öneme sahip İznik ve İzmit şehirlerini fethetmek olmuştur. Bu şehirler Marmara bölgesinin kilit noktalarıydı. İznik'in önemi çok yönlüydü. Bursa'nın alınmasından sonra bu şehir bir sonraki hedef olarak belirlenmiştir. İznik aynı zamanda büyük bir sanayi merkeziydi. Ekonomik potansiyeli Osmanlı için cazip bir hedefti. Ortodokslar için kutsal sayılan Ayasofya'yı barındırması şehrin dini önemini artırmıştır. Bu durum fethin manevi boyutunu da güçlendirmiştir. İznik'in fethi askeri, dini ve kültürel açıdan büyük bir zaferdi. Bu başarı Osmanlı'nın gücünü kanıtlamıştır. Kuşatma sırasında bazı Rum halkı Türklerle birleşmeyi tercih etmiştir. Bu durum Osmanlı'nın hoşgörülü yaklaşımının bir göstergesidir. İzmit'in önemi de büyüktü. Marmara Denizi'nin önemli bir ticaret limanı olması şehri stratejik kılıyordu.
Osmanlılar için İzmit, deniz ticaret yollarının kontrolü açısından büyük stratejik öneme sahipti. Liman, ekonomik ve askeri açıdan kritikti. İznik ve İzmit'in fethi, Osmanlı'nın güvenliğini ve gücünü pekiştirmiştir. Bu zaferler devletin bölgesel hakimiyetini sağlamlaştırmıştır. İznik kuşatmasının hemen ardından Roma İmparatorluğu ile Osmanlı ilk kez doğrudan karşı karşıya gelmiştir. Bu karşılaşma tarihin akışını değiştirmiştir. 1329 yılında Bizans İmparatoru Deşi Andronikos, İznik'in Osmanlılar tarafından alınmasını engellemeye çalışmıştır. İmparator büyük bir orduyla harekete geçmiştir. Ancak Orhan Gazi'nin ordusu Roma İmparatoru'nun ordusunu bozguna uğratmış ve İznik'i teslim almıştır. Bu zafer Osmanlı'nın askeri üstünlüğünü göstermiştir. Bu zafer Orhan Gazi'nin askeri dehasının ve liderliğinin açık bir göstergesiydi. Onun stratejik kararları başarıyı getirmiştir. Roma İmparatorluğu Anadolu'daki en güçlü dayanak noktalarını kaybetmiştir. Bu kayıp imparatorluğun Anadolu'daki varlığını zayıflatmıştır. Bu zafer Osmanlı için önemli bir dönüm noktası olmuştur. Devlet artık bölgesel bir güç olmaktan çıkıp imparatorluk yolunda ilerlemeye başlamıştır. İznik'in alınması Roma İmparatorluğu'na karşı kazanılan prestijli bir zaferdi. Bu başarı Osmanlı'nın uluslararası alandaki itibarını artırmıştır. Osmanlı Devleti'nin temelleri Orhan Gazi döneminde sağlam bir şekilde kurulmuştur. Bu dönem devletin kurumsallaşma sürecidir. Önceki İslam devletlerinin, özellikle Selçuklu ve Memlüklerin idari sistemleri örnek alınmıştır. Bu, tecrübeden faydalanma anlamına geliyordu. Halkın güvenliğini ve huzurunu sağlamak amacıyla kapsamlı reformlar gerçekleştirilmiştir. Bu reformlar, devletin adalet anlayışını yansıtmıştır. Alaaddin Esved ve Çandarlı Kara Halil gibi önemli isimler, devletin askeri, dini ve idari yapılarını güçlendirmiştir. Bu şahsiyetler, devletin mimarları arasında yer almıştır. Orhan Gazi sadece fetihlerle değil, aynı zamanda teşkilatlanmayla da büyük liderlik sergilemiştir. Onun vizyonu devletin iç yapısını da kapsamıştır. Bağımsızlık ve mali güçlenme adımları da bu dönemde atılmıştır. Bu adımlar devletin egemenliğini pekiştirmiştir. Hutbelerin Orhan Gazi adına okunması Osmanlı'nın bağımsızlığının önemli bir simgesiydi. Bu siyasi egemenliğin ilanıydı. Yeni para basımı devletin mali yapısını güçlendirmiştir. Kendi parasını basmak ekonomik bağımsızlığın bir göstergesidir. Orhan Gazi, Osmanlı Devleti'nin sınırlarını genişletmeye devam etmiştir. Fetihler devletin büyüme dinamiğini sürdürmüştür.
Karesi Beyliği'nin Osmanlı topraklarına katılması bu dönemin önemli olaylarından biridir. Bu katılım stratejik bir hamleydi. Bu katılım Osmanlı'ya denizcilik alanında büyük stratejik avantaj sağlamıştır. Karesi Beyliği'nin donanması Osmanlı'ya geçmiştir. Osmanlı'nın denizcilik gücünü artırması, gelecekteki deniz operasyonları için zemin hazırlamıştır. Denizlerdeki varlık devletin gücünü pekiştirmiştir. İlerleyen yıllarda İstanbul'a olan deniz yolunun önemi bu katılım ile gözler önüne serilmiştir. Deniz kontrolü başkentin fethi için kritikti. Orhan Gazi, Osmanlı Devleti'nin temellerini sağlam bir şekilde atmıştır. Onun dönemi beylikten devlete geçişin altın çağıdır. Devletin büyümesindeki en önemli faktörlerden biri Orhan Gazi'nin stratejik zekası ve liderliğiydi. Onun vizyonu Osmanlı'yı ileriye taşımıştır. Osmanlı Devleti, Orhan Gazi yönetiminde hızla güçlenerek dünya sahnesinde önemli bir aktör haline gelmiştir. Bu yükseliş dikkat çekicidir. Orhan Gazi'nin mirası sadece askeri zaferlerden ibaret değildi. Onun idari ve sosyal reformları da büyük önem taşımaktadır. Adaletli yönetim anlayışı ve halkın huzurunu sağlamak için attığı adımlarla Osmanlı'yı dünya tarihinde önemli bir yere taşımıştır. Orhan Gazi sadece bir fatih değil, aynı zamanda bir devlet kurucusuydu.